Merhaba YouTube. Bugün sizinle beraber P K X'de oynayacağım. Bakalım neler döneceğiz. Ne dönecek yani. Ee, başlayalım istiyorsanız. Ee, oğlum kablolar da çok şey. Heh. Neyse. P K X'de galiba güncelleme gelmiş. Ne yapsak, bir tane içecek alak elli dolara. İç şunu. <sighs> Hapşuracağım. Hapşuramadım. Neyse. Ee, en kolaydan mı başlayalım diyor. O skateboard geldi lan. Şöyle. Aa. Değişmiş bak. Bu arada evimizi düzeltelim azıcık arkadaşlar. Geçenki bölümde. Tamam. Şöyle evimizin içine girelim. Bak böyle şey yapmıştık en son. Şey. Neyse ben konuşuyormuşum da. Ee, şu bölümleri yapacağım. Başka bir şey yapmam. Evde biter ve sonra gezeriz. Buraya yatak koyacağım. Yatak odam yapacağım buraya böyle. Hmm.
Bir tane bin beş yüz alıyorum şöyle. Şöyle bak şuraya koydum. Satın aldım. Ve bu kadar. Evimiz hazır. Şuraya da ne koyacağım biliyor musunuz? Kitap okuma yeri. Şöyle. Tamam. Ve bitti. Evimiz hazır. Şimdi hep beraber bir gezi yapalım. üç yüz dolar kazandık. Ya ben buna dolar diyorum da bunun başka bir adı varsa yorumlarda söylersiniz. Oğlum burası koridormuş. Ben niye buraya yatak koydum? Şu binaları merak ettim. Bir bakacağım onlara. New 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 new. Robota yardım edeceğiz de ne olmuş? He bak burada yazıyor. Yardım edelim abi, ben yardımcı insanım. Şöyle şunlara bineceğim. Binsen abi. Oo. Neyse tamam boş ver arkadaşlar da biz nerede? Okulda değişmiş ha bu arada. Bak. Şöyle bir kız. Allah belanı vermişti, çıktık yanlışlıkla. Uf, bu araba ne iyiymiş kanka.
Ben bunu nasıl kapatacağım? <laughs> Süresinin bitmesini bekleyeceğiz abi. Ve hele sonunda kapandı abi. Ben bunu almadım. Param. Neyse oğlum sür, ne, ne yapacaksın? Lan lan lan. Kardeşim çekilsene. Çekil kan. Kan çekil oğlum ya. Git bir duş al birader. Oha uç. Oha. Oha. Dur. Düşme. Yüksel oğlum. Aferin. Aferin. Boy. Yukarı gidelim. Ve geldik. Bak şöyle drift. Oo. Oğlum şunu alayım mı lan? Bitsin de bu alacağım. Bunu alıyorum. Hazır mısınız?
Arkadaşlar aldım. Vallahi aldım ve şu an sürüyorum. Şurası ne? Disneyland mı? Oha, orada dans ediyorlar lan. Merhaba, ben Emir. Güzel şehrimden hepinize merhabalar. Aa, düşüyorum. Allah. <gasps> Ha, hayır. Bu olamaz değil mi? Bu olamaz. Neyse tamam tamam. Çıksana oğlum. Heh. Şöyle merhaba Makedonya abi. Makedonya. Bana bir tane içecek ateşlesene abi, ne alalım? Bir tane bana içecek ateşlesene abi ya. elli dolar verecek de. İç abi, abi. Bunu fotoğraf çekmem lazım. Nerede telefonum? Şöyle ama geri dön. Şöyle. Tamam. Aa bak bu dans da sana gelsin ha. Oğlum bu robot da kaç kere bozuluyor ha. Ay, Ev, ev, Erva. Kim çalıyorsa onu geberteceğim. Şunu da içeyim, bir tane kalmış.
Güzeldi. Bunu belki tekrar alırım. Süreriz beraber. Başka bir videoda tabii. Ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay.